Günaydın arkadaşlar. Ben adamın notların babasıyım. Ankara Koç evimizden çıktık. Şimdi İstanbul'a gidiyoruz arkadaşlar. İstanbul'da Gençlik otobüsü diye bir otobüs var. Onun tanıtım toplantısı mı, mülakatı mı ne varmış? Bir ona gideceğiz. İstanbul koçumuzla beraber otostopta yaşadığımız maceraları bu videoda yer aldırmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Otostopta bakalım güzel şeyler olsun. İnşallah erken gideriz diye düşünüyorum. Dikkat edin kendinize. Evet arkadaşlar. Ankara'dan başladık. Ankara otobanına geldim şimdi. Yürüme mesafesi 5 dakika oldu. Ankara Koçum evi Eryaman'dayım. Şöyle göstereyim. Şimdi tabi arayoldayız şu an, daha çıkmak üzereyiz. Ama buradan çok fazla geliyor. Yani neler olacak neler bitecek bilmiyorum ama güzel şeyler olması dileğiyle. İleride polis var. Otobanda fazla ilerlememem gerekiyor. Yoksa ceza yazabiliyor polisler. Merhabalar. İlhan abim aldı beni. Şimdi ileride bir kavşak var. Oraya kadar götürecek. Ankara'nın içinde birazcık otostop çekmek sıkıntılı çünkü çevre yolundan durmadan içeriye, Ankara'nın içerisine giriyorlar. O açıdan dolayı böyle bir yol gideceğiz. Abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Çok şükür vallahi abi ya işte ne yapalım. Tamam. Abi hayat felsefen var mı? Ben bir kitap çıkartmak istiyorum. İnsanların hayat felsefelerinden ve öğütlerinden oluşuyor. Bu kitabı da gelecekteki çocuğuma 18 yaş günü hediyesi olarak vermek istiyorum.
Hayat felsefe derken
Yani senin hayat felsefen var mı? Veya bir öğüdün. Yani bir çocuğun oldu. Ona 18 yaş gününde bir hediye vermek istiyorsun. Hani bir doğum günü sürprizi hazırladı. Orada da mikrofon elinde. Mikrofona diyorsun ki bak. Mesela ne koydun ismini? Çocuğun var mı abi?
var. Torun var, torun Arel var.
Torununa dedin ki bak torun, hani bir öğüt vereceksin torununa. Hayatta bunu asla yapma. Veya ben şundan ders aldım, sen bunu yapma. Dediğin şeyi öğrenmek istiyorum mesela.
Yani dürüst olmasını temenni ederim. Yalan söylememesini temenni ederim. Ha, yalan söyleyeceği yerler vardır, onlar tabi bilmesi lazım. Onun haricinde yani
Yani yeri geldiği zaman yalan söylemeli mi bir insan?
yeri geldiğinde söylemeli. Hani söyleneceği yerler var yani, kitabımızda da yazıyor. Mesela düşmana karşı yalan söyleyebilirsin. Karı koca arasını mesela düzeltmek için iki tarafın boşanma aşamasına geldiği zaman iki tarafın arasını düzeltmek için yalan söyleyebilirsin.
Aynen.
Yani yalan söylesin ki birini kandırmak maksatı değil yani. Yanlış olan bir şeyi düzeltmek yani.
Aynen.
Bu şekilde yani dürüst olduğun zaman zaten her şey yolunda gider yani. Yalan söylemediğin zaman. Yani sıkıntı çeksen bile o sıkıntı sana daha sonra şey yapar. Ben şuradan döneceğim biraz.
Aynen. Abi çok teşekkür ederim.
Sağ olasın, memnun oldum.
Ben de memnun oldum abi. Arkadaşlar İlhan abinin dediğini takmayın siz. Kesinlikle ve kesinlikle yalan söylemeyin. Otostopun birinci kuralı der ki, otostopa bindiğin araba ne derse desin sen onu kabul edeceksin. O açıdan değil, kabul etmek zorunda kaldım. Ama ne olursa olsun yalan söylemeyin. İlişkilerinizde de olsun, hayatınızda da olsun asla ve asla bence yalan söylemeyin arkadaşlar. Hadi ben İstanbul'da yoluna gidiyorum şimdi. Tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar bir kamyon durdu. Hemen onun yanına koşa koşa gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gidiyor. İnşallah İstanbul'a gidiyordur. Hadi bakalım, koş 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 koş. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Ankara'dan bindim bir abiyle. Ayhan abiyle. Ayhan abinin video çekme işlemi olmadı. Kabul etmedi. İstemiyormuş. Düzce'ye gidiyordu kendisi. Düzce Kavşan'da bıraktı beni. Şimdi İstanbul'a tekrardan araç bulmak için otostopla devam edeceğiz. Hadi. Şimdi biraz şöyle karşıya geçelim. Hadi bakalım yandan alimem yandan yandan seviyorum seni candan can seviyorsan candan candan boşan kocandan dararan tan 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 tan. Hadi bakalım, hadi bakalım durun be gidenlerim be. Hadi bakalım kim duracak? Durma anını yakalayabilecek miyiz acaba? Arkadaşlar bu arada o kadar <laughs> siyaset olayları ve benzeri şeyler açıldı ki otostoptayken <laughs> siyaset açmayın. Hani açıldığı zaman da ona cevap vermeyin. Hani siyaset konuları konuşulmaya başlandığı zaman aha bir abi durdu. Evet arkadaşlar durdular. Merhaba. Nereye?
İstanbul siz?
Biz de İstanbul.
Gelebilir miyim?
Gel gel. Sabah.
Sapanca'da duracağız biz.
Problem yok.
Sapanca'da bırakılacağız.
Tamam, sıkıntı değil.
İstersen arkaya koy çantanı.
Bagajda yer var mı?
Bağ kurgusu önemli.
Geliyoruz 44 dakika sonra oralardayız herhalde.
Bir diğer konuda işte şu şey konusu.
Siz ne yapıyorsunuz?
Bu mutluluk konusu. İşte mutluluk nedir? Var mıdır falan böyle gündeme gelen konular var.
İyi hadi. Sen kalacak mı akşama kadar?
Şimdi oradaki temel konulardan bir tanesi de şu.
Vay Mesut vay. Richmond'da mı abi?
Şimdi problemlerle baş edebilme özelliğin senin mutlu olup olmayacağını belirliyor.
Oh mis. <laughs> Bir havuz mavuz bilmem ne. Ha?
Problemlerle başa çıkamıyorsan, yani mutluluk şu demek değil, problemsiz bir hayat demek değil.
Çok güzel. Harika. Vallahi biz yoldayız yani.
Yaşadığın problemleri nasıl yönetiyorsun?
İyi hadi. Tamam abi.
Onlarla nasıl başa çıkıyorsun?
Yani bunlarla bir takıntı oluşabiliyor musun? Bir sende bu sıkıntı yaratıyor mu? Yani bu aynı şey gibi problemler bulut gibi gökyüzünde. Nasıl bulutlar geliyor geçiyorsa problemler de geliyor geçiyor. Ama birçok insan ne yapıyor? Aynı bağ kurma gibi o acıyla bir unutulmaz bir ilişki kuruyor. Mesela işte sormuşlar hayvanlarla insanlar arasındaki en büyük temel fark ne? Şimdi sen işte sen biliyorsun doğada daha iyi vakit geçiriyorsun. Hayvan bir acıyı bir kere yaşıyor. Doğada işte bir yenecek yenilecek şey olacak. İnsanın temel farkı da bizde bir replay düğmesi var. Aynı acıya replay düğmesine basıyor. Ya şu şöyle olmuştu da böyle olmuştu. Bas düğmeye tekrar yaşa. Bu da gerçekten insan
Evet. Aynı acıyı tekrar
Evet.
açısından aynı acıyı replay'de 30 kere yaşıyorsun.
tekrar yaşıyorsun.
Bu da ne oluyor? Tekrar o sıkıntıları tekrar başa sarıyorsun, şey yapıyorsun. İşte hayvanların doğasında böyle bir şey yok ya. Hayvanlar anlık yaşıyor. O an o acı var. Ondan sonra unutuyor gidiyor. İşte insanların en büyük sıkıntılarından biri de şu. Hep böyle geçmişi tekrar ediyor.
Unutmamak, geçmişi şey yapmak.
Unutmamak. Onlar hep unutulmaz. Yani bir şeyle bağ kurdukça, bir şeyi derinleştirdikçe ondan kurtulmak inanılmaz şey sıkıntılı. Ben şeye benzetiyorum. Ya sırtında bir çöp poşeti taşıyorsun. O pislik gittikçe koku artıyor, ağırlaşıyor. Bundan kurtulacaksın, atacaksın işte çöp gibi.
Aynen.
Biriktikçe nasıl bir şey taşırsın gittikçe ağırlaşır elinde. Bu taşıdığınız şeyler de öyle. Sıkıntılar. Ama dün işte bizim hocayla konuştuk bak ne diyor? Ben unutma yani geçmişe gitmek istemiyorum diyor. Sıkıntılara
Gelecek de değil diyor. Bugünü yaşamak istiyorum.
Anı yaşamak.
Anı yaşayacağım.
anı ama o sıkıntılarla helalleşmemiş yani.
Evet.
Yani o sıkıntılara bay bay dememiş. O sıkıntıların gündeme gelmesi onu rahatsız ediyor. Helalleşseydi onu zaten bir sıkıntı haline getirmezdi. Şey çok önemli yani güle güle demek. Onunla el sıkışıp bay bay demek.
Sizin yürüyüşünüzde nasıl şeyler oldu?
Güzeldi ya yürüyüş. 4 gün falan boyunca böyle Likya yolunda çeşitli yerlerde yürüdük. Hayat boyu unutamayacağımız maceralar yaşadık yani. Hani kaldığımız yerler çok güzeldi. Gelidonya Feneri'nde kaldık mesela bak. Yıllarca onu herkese anlatabilirim yani. Hani çok hoş bir deneyimdi. İyi bir tecrübeydi yani.
Peki otostop çekerken
Susuz kaldık, aç kaldık, susuz kaldık.
Susuz kaldın mı?
Susuz kalmak tabii bir gram su yok ya, bir damla su yok yani.
Ne yaptın peki?
4 gün boyunca sadece elimizdeki yok ben sürekli gidiyorum böyle De.
ilk turunuz mu hani böyle ilk bir yere gidişiniz mi? Ha.
Ama hani şey Likya yolu zor bir rota. Özellikle biz bir de Ağustos ayında yaptık yani.
Evet. Oo, en sıcak olduğu zamanda yapmışsınız.
Evet. En sıcak olduğu zaman. Kız arkadaşımla yaptık. Zorlandık yani. Çok zorlandık. Zorlandık ama güzeldi yani. İyi bir deneyimdi, iyi bir tecrübeydi.
Bu otostopta demiştiniz arda arda 3 defa.
Ha.
Hani mesela durmadan otostopla yapıyor musunuz siz de böyle?
Yani ben çok otostop yapmam yani ama hani orada ihtiyacımız oldu yaptık. Yani işte bir yerden bir yere sonuçta yürüyüşün başladığımız noktadan bitirdiğimiz noktaya kadar hani 4 gün yürüyünce geri o yolu mecbur araçla dönmek zorundaydık. Hani otostop yapmayı tercih ettik yani mesela. Keyifli dostluklar kazandık yani. Hani çok aynı kafadan insanlarla yolculuk yaptık falan güzeldi yani. İyiydi.
Ne güzel.
Evet.
Evet.
Evet, en önemli hayat felsefelerinden bir tanesi şu olabilir. Hatırlanacak bir insan olmak, hatırlanacak bir birey olmak. Mesela biz Berker'le tanıştık, Berker'i gelecekte hatırlarız. Neden? Turuncu şapkası var, değişik bir kişilik, farklı bir şeyler yapıyor, diğer insanlardan farklı bir şeyler yapıyor. O yüzden hatırlanabilir. Ama bazı insanlar var ki geliyor, gidiyor. İşte hiçbir şekilde insanların hafızasında hiçbir şey bırakmıyor. Mesela benim için en önemli şeylerden bir tanesi gelecekte tanıştığım insanlarda bir hafızalarında bir şey bırakabilmek veya yaptığım işle ilgili bu işi en iyi Serhan yapar, en iyi Serhan bilir demelerini sağlayacak bir şeyler bırakabilmek. Değil mi?
Evet.
Önemli mesela.
Çok önemli bir konu zaten.
Evet.
Yani bak iz bırakma zaten dedektifler değil mi?
İz bırakmak.
Bak bir yere gittiğinde bir suçluyu bir şey bulmak için bir iz bulması.
Evet. İz bırakmak. Doğru.
İz yoksa sen yoksun zaten.
İz bulması.
O olay yaşanmamış kabul ediliyor. Bir şeyin yaşanmış olabilmesi için senin bir iz bırakman. İzi nasıl bırakıyorsun? Ya kalıcı somut bir şey bırakman lazım ya da zihinlerde bir iz bırakman lazım. Yani zihinlerde o izi bırakabilmek için de bir etki yaratman lazım.
Tabii.
Evet.
Şimdi mesela Doğu felsefesine bakarsan mesela Hint kültürüne falan bir sürü adam bu konuda üstad insanlar işte oraya gidiyorlar falan ama eksik olan şey ne? Üretim yok mesela. Yani sırf böyle zihinsel şeylerle ya iyi olalım, şey yapalım, pozitif şudur budur, yoga yapalım, meditasyon yapalım da insanlara çok bir şey katkı yapamıyorsun. Yani üretip ortaya bir şey çıkaramıyorsan, insanların hayatında bir takım değişikliğe yol açamıyorsan, bir şey katamıyorsan boş bir hayat geçirmiş oluyorsun yani. Yani üretim çok önemli, katkı çok önemli.
Katkı.
Katkın yoksa sen yoksun yani.
Katkımız yoksa biz yokuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu çok önemli nokta. Kendinize çok iyi bakın. Evet. Sapanca'da kaldım arkadaşlar. Sapanca'dan devam. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi 4. Levent metrosuna geldim. Bir abi aldı beni ama kameramı da elimden aldı. O açıdan da biraz sıkıntılıydı. Şimdi buradan Beşiktaş'a öyle geçeceğim. Selametle.
Evet arkadaşlar, Taksim'deyiz şu an. Taksim meydanda geldik. Taksim meydanı görelim dedim. Yarın toplantıya katılacağım. Otelin İstiklal Caddesi'nde olduğunu öğrendim. Oraya gideceğim bir de ayrıyetten. Şimdi İstiklal Caddesi'ne doğru gidelim. Bir oraya gezelim. İstiklal Caddesi'nde çünkü hani hiç bilmediğim bir yer daha önce. Yani gideceğim otelin adını biliyorum sadece ve nerede olduğunu bilmiyorum. İlk önce yerini bileyim. Yarın sabahleyin geç kalma riskimi engelleyebilmek adına böyle bir önlem aldım kendi adıma. Bakalım. O zaman otelin oraya gittiğim zaman yine şey yaparım. Size ekstrem bir durum olduğu zaman yine videoyu alırım arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Arkadaşlar İstiklal Caddesi kapalıymış. Otelin oraya gidemiyorum bugün. Yarın gideceğim oraya. Kusura bakmayın. Şimdi Beşiktaş'a geçeceğim. Dikkat edin kendinize. Bye bye.